Eşit e, ücret ödendiği
Uğur T V olarak mikrofon uzattığımız Uşak C H P İl Başkanı Ali Karaoba, geçtiğimiz günlerde Uşak C H P Milletvekili Özkan Yalım ile birlikte ziyarette bulundukları meyve sebze hali ve hayvan pazarı hakkında açıklamalarda bulundu. Bu açıklamaların yanında seçim öncesi Uşak C H P olarak yaptıkları çalışmalardan da bahsetti. Sabah saatlerinde meyve ve sebze haline gerçekleştirdikleri ziyarette halin çok hareketli olmadığını dile getiren Karaoba, hal ziyareti sırasında dikkatini çeken birkaç şey olduğuna da değindi.
e, sabah önce e, hali ziyaret ettik. Meyve sebze hali ziyareti gerçekleştirdik. Tabii e, çok hareketli bir ortam değildi. Yerli mahsulün biraz fazla olmasına bağlı. Dikkatimi çeken birkaç şey vardı. Köy biberinin fiyatını toptancı yirmi iki liradan veriyoruz dedi. Normal biraz ikinci kalite, üçüncü kalite biberin fiyatını on iki liradan veriyoruz dedi. Bunun sofraya yansımasını düşünün.
Hayvan pazarına da ziyarette bulunduklarını ekleyen Karaoba, küçükbaş hayvancılığın bittiğini de dile getirdi.
Hayvan pazarına gelince büyükbaş bir tık daha iyi olmakla birlikte küçükbaş bitmiş.
Karaoba konuşması sırasında hayvan pazarında karşılaştığı yetiştiricinin sözlerine de değindi.
Bakın orada e, yetiştiricinin söylediği bir cümle. Biz daha önce beş ya da altı torba yem ile bir tane kuzu satıyorduk diyor. Şu an iki torba yemle bir kuzuyu satıyoruz. dokuz yüz lira, bin lira küçük başlar. Arkadaşlar burada çıkacak slogan bence şu olmalı. Eskiden hayvan yemi yiyordu. Şu an yem hayvanı yiyor.
Karaoba, C H P olarak seçim öncesi yaptıkları çalışmalardan da bahsetti.
Bakın ben il başkanlığıma geldiğimden bu yana tüm Uşak'ta iki yüz seksen üç köyde üyelerimiz var. Üyesi olmayan hiçbir köyümüz kalmadı.
Karaoba, kadın üyelere de çok önem verdiklerine vurgu yaptı.
Biz kadın üyeyi çok önemsiyoruz.
Yoğun bir çalışma sürdürdüklerini dile getiren Ali Karaoba, takdir vatandaşlarımızın diyerek konuşmasını sonlandırdı.
Sosyal medyaya girip görebilirsiniz. Yani biz yirmi dört saat neredeyse bizlere yetmiyor. Yani gece gündüz çalışmaya çalışıyoruz. Tabii burada yine takdir vatandaşlarımızın zor olanı şu artık.